Ee, evet, birkaç projede yer aldım. Anka Space'te yer aldım. Anka Space Mars Rover Challenge'lara hazırlanan bir ekip. Ee, onlarla birlikte, onlara katılmamla birlikte yazılıma adım attım. Daha sonra Erciyes Teknopark'ta proje geliştirdim. Ondan sonra e, Teknofest için Erciyes'te, Erciyes Üniversitesi'nin öğrencileriyle birlikte proje yaptık. Şu an kendi projemi geliştiriyorum. Kelebek Etkisi. E, geleceğin umutları olan çocukların yanlarına gidip onları bilim ve teknolojiyle tanıştırıp sohbetler ediyorum.
Evet.
Onun dışında dediğim gibi kendi projemi şu an sağlık alanına yönelmek istiyorum proje olarak.
Hı hı.
Bakalım ilerleyeceğim o alanda da.
Peki.
E, Genellikle insanların böyle e, cinsiyetimden dolayı tepkisi oluyor en büyük e, engellerden birisi. Çünkü mühendislik deyince, yazılım deyince akla direkt erkekler gelmeye başlıyor. E, bu yüzden e, ilk karşılaştığım olaylardan birisi buydu. Diğeri ise yaşımın küçük olması. E, dediğim gibi şu an mühendislik öğrencileriyle Erciyes Teknopark'ta e, birlikte proje yaptığım insanlar benden çok büyüktü.
Evet.
Ben oraya on altı yaşındayken girmiştim ve yani ben en küçüktüm. on sekiz yaşının altındaydım.
Evet.
Ee, genellikle bu gibi tepkileri alıyordum. Yani karşılaştığım zorluklarda. Onun dışında e, yapamazsın diyenler çok fazla oluyordu. E, kadın olduğum için genellikle. Veya yapacağıma inanmış gibi gözüküp inanmadığını o kadar belli eden insanlar oluyordu ki onlar beni içten içe üzüyordu ama ya ben her zaman çocuklarla buluştuğumda tekrardan enerji toplayıp tekrardan mücadele etmeye başlıyordum. Çünkü dediğim gibi geleceğimizin umutları onlar olduğunu düşünüyorum ve onlar için asla mücadelemden vazgeçmeyeceğim.
Peki.
Evet, ben girişimcilik üzerine ilerlemek istiyorum. Kuluçka merkezleri açıp ayrıca yazılım şirketiyle kuluçka merkezlerini birleştirip orada gençlere, üniversite öğrencilerine eğitimler verip kendi şirketlerini açma veya kendi projelerini gerçekleştirme imkanı sağlamak istiyorum. Bu şey acil elektronik manevra sistemini diyorsunuz sanırım. Teknopark'tayken evet geliştirdim ama onu bir süre sonra durdurmak zorunda kaldım. Çünkü şey kış bitti ve bizim testler yapmamız gerekiyordu.
Evet.
Ee, tekrardan buzlanmalar olmaya başladığında o projeye devam edip bitirmeyi düşünüyorum. Hatta e, bakalım belki pazara çıkartmayı düşünüyorum. Sadece proje olarak kalmasını istemiyorum. E, ben küçüklüğümden beri hayal kuruyordum ve sürekli hayal kurduğumu fark ettim. Yani hayal kurmakta sorun yoktu ama hayallerimi hedefe dönüştüremiyordum. Artık hayallerimi hedefe dönüştürmem gerektiğini düşündüm ve e, ortaokulda çok çalıştım. Kayseri'de bir lise kazandım, Anadolu Lisesi.
Evet.
Buraya geldikten sonra da artık e, mücadelem başladı. E, dokuzuncu sınıftayken e, çeşitli işler yaptım. E, okula bilimle ilgili etkinlikleri getirmeye çalıştım. Okulda birçok arkadaş toplayıp altmış kişilik bir ekip oluşturup onlarla e, bilim sohbetleri yaptık. E, dediğim gibi evet, yani mücadele için birazcık fedakarlık olması gerekiyor. Ben e, mücadelemin fedakarlığını ailemden ayrılarak verdim.
Ailem kışları yanımda kalıyor ama yazları e, köye gitmek zorunda kalıyor. Ben de yalnız idare ediyorum. Dediğim gibi insanın gelişmesi için mutlaka bir şeyden e, feda- fedakarlık etmesi gerekiyor. Ben şu an çok mutluyum. Çünkü kendimi geliştirebiliyorum. Eğer köyde kalsaydım asla geliştiremeyecektim. E, Bunları yapamayacaktım. Hiç ki bir insana dokunamayacaktım. Benim hayallerimden biri de buydu. E, İnsanlara dokunup hayat, hayatlarını değiştirip daha güzel bir dünya için uğraşmak istiyorum. Çünkü ben şu an kendim çalışıyorum ya, e, yemek sektöründe ya sosyal medya danışmanı olarak veya bu türlü destek bekliyoruz çocuklarla birlikte.
Bunun için bir sosyal medya hesabı veya bir grup bir şey var mı?
Ben ilk kendimi keşfettiğim e, bundaki yanlışları ve geleceğe dönük yapmam gerekenleri anladığımı hissettim.
Kardeşiniz var mı?
İki tane ablam var. Tamam. Tamam.